Şehitlikteki törene önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunarak başlandı. Şehitlik özel defterine Tümgeneral Erdal Öztürk tarafından günün anlamını belirten yazı imzalandı. Daha sonra hep birlikte şehitlerin mezarları tek tek dolaşıldı. Belediye Başkanı ve Garnizon Komutanı tarafından şehit mezarlarına karanfil bırakıldı. Törene katılan subaylar şehit yakınlarına ve çocuklarına yakın ilgi göstererek onlarla konuştu.
Kaça geçtin şimdi? Maşallah. Tam delikanlı oldun yani.
Şehit yakınları mezarları başında şehitleri için dualar okudu. Şehitlikteki mezarların bakımlı oldukları ve her birinin üzerinde Türk bayraklarının dalgalandığı görüldü. Şehitlikte yapılan bu ziyaret esnasında şehit yakınlarının hüzünlü ancak gururlu görüntüleri gözden kaçmadı.
Estağfurullah. Evet. Tabii yavrum. Herkesin içinde. Biz de gözden Rabbim sizi bahçeye.